Turuş Kaya Mezarları, Adıyaman merkeze bağlı Kuyulu, Turuş köyünün 1 kilometre batısında yer alan Roma dönemine ait tam 80 kaya mezarı. Her biri farklı mimari tarzda ve görenleri büyülüyor. Mezar duvarlarında ve giriş kapılarında çeşitli figürler ve kabartmalar yer alıyor. Sandık ve lahit tipi kaya mezarlarının oturmak ve dua etmek için tasarlanmış ön odaları var. Mezar odalarının girişinde hala hareket edebilen taş kapılar bulunmaktadır. Turuş Kaya Mezarları sınırları içinde yer alan, eşsiz bir mimari tarzda inşa edilmiş ziyaretçi karşılama merkezinde dinlenebilir. Ailenizle keyifli vakit geçirebilirsiniz. İlgi ve destekleri için müze personeli Mehmet Çetin Erol'a teşekkür ederiz.